dört milyon mülteciyi topraklarında barındıran kırk milyar doları bu işte harcayan Türkiye evvelallah bir kırk daha harcar.
Hemşerim ben AK Partiliyim, AK Partili. Allah'tan başka kuldan da korkmam. Gerçeği söylemeyen de dinsiz şeytandı. Adam kayırmamı ararsın var. Yolsuzluk mu istersin var. Vatandaşın aklını dalga geçmek mi istersin var. Biz tarım ülkesiyiz. Bizim petrolümüz yok. Doğal gazımız yok. Ama hırsızımız çok. Aklımızdan zorumuz olduğu müddetçe biz bunları kovsak da gitmezler. Kimse partizanlık yapmasın. Böyle oldu başımıza, şimdi çıktık iki tane. Ne ya? Bu kaç tane din var? Kaç tane Allah var? Tövbe estağfurullah ya. Milletin aklından alay ediyle ben bundan bir şey anlamıyorum. Çıktı şimdi Murat Kurum İstanbul'a deprem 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 bugün mü geldi? on beş yirmi sene İstanbul'u yönettiniz. Eliniz tutan vardı. Aklımızdan alay etmesinler. Fakat bizim aklımızın iradesi bize olmadığımız için böyle bizden dalga